Bugün acil bir vaka alacağız. Hastamızın toplar damarlarında derin ven trombozu dediğimiz bir pıhtılaşma oluşmuş ve karın içerisine kadar uzandığı için ilk önce bir filtre takacağız. Akciğerlere kaçak olmasın diye. Sonra hastamızı yüzüstü çevirip bacaktaki pıhtıların hepsini temizleyeceğiz. Normalde eğer sadece bacağın alt kısımlarında olursa işlem yapmadan kan sulandırıcıyla halletmeye çalışıyoruz ama yukarı kadar uzandığında sonradan komplikasyonlar çok olacağı için bu bahsettiğimiz işlemleri uyguluyoruz. Burada da bu adımları gerçekleştireceğiz. Şimdi takacağımız filtre bu. Bunun içerisine yüklü. Buraya yerleştirdiğimiz damar kılıfının içerisine koyup iteceğiz. Sonra da istediğimiz yerde açacağız. İşlemimiz bitti. Hastamızı masadan aldık. iki saat kadar sürdü işlemimiz. Temizlendi. Sadece filtrenin olduğu yerde küçük bir pıhtı var. Yarına kadar kan sulandırıcı ilaç gideceğiz. Kontrol edip diğer pıhtı tutucu filtreyi de çıkartacağız. İşlem bitti. Dün hastamızın filtresinde, yani pıhtı tutucu cihazda kalan pıhtıları temizlemek için kan sulandırıcı takmıştık. Bugün yaklaşık on iki saat sonra bir kontrol yaptığımızda ve bacaktan itibaren damarın tamamen açıldığını gördük. Hastamızı normal servis odasına alacağız.